İyi günler. Hocam ben dışkımı tam boşaltamıyorum. Ne yapıyorum? Ediyorum, uğraşıyorum, didiniyorum, bayağı uzun süre tuvalette kalıyorum ama maalesef tam boşaltamıyorum. Aradan iki saat geçiyor, bir daha gidiyorum, üç beş saat geçiyor, bir daha gidiyorum, akşama bir daha yapıyorum. Yani tek seferlik dışkıyı üç beş parti halinde boşaltıyorum. Sizce benim derdim nedir? İşte biz bu duruma dışkılama zorluğu, dışkılama güçlüğü veya e, makat çıkış sorunu veya makat çıkış bozukluğu diyoruz. İşte orada makatta aşırı kasılma olabiliyor, hemoroidler buna sebep olabiliyor, makat çatlağı buna sebep olabiliyor, soliter rektal ülser dediğimiz sorun buna sebep olabiliyor, anismus dediğimiz makatta aşırı kasılma veya makatın gevşeme kusuru buna sebep olabiliyor. Orada poliplerin veya iyi huylu uğurların olması buna neden olabiliyor. Makat kanserleri veya rektum kanserleri buna sebep olabiliyor. Yani uzun bir listesi var bunun. Onun için bu konu önemli. Bunu ihmal etmemek, ya işte bende hep oluyor falan deyip üstüne yatmamak ve hekimden destek almak gerekir. Şayet e, kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarıyla ilgili sorununuz var ise ekibimizden destek almanız, almak istemeniz durumunda telefonlarımızı arayabilirsiniz.